Kanka bak şimdi. Benimki Türkçe, onu bunu boş ver. Şimdi sen oynaya basınca böyle bir ekran geldi ya sana. Ee, tam ortadaki tuşa. Ben de çok oyunculu yazıyor ya. Sen seninki muhtemelen İngilizce olacak. Sen buraya basacaksın, tamam mı? Bir saniye. Şeyde kalmışım. Ha. Buraya tıklayacaksın. Ondan sonra sana böyle bir ekran gelecek. Ben sana biraz sonra bir tane şey atacağım. Ee, neydi onun adı? Pin atacağım. Sen burada diyeceksin ki sunucu ekle, ekle yazıyor bak. Benim olduğum yere bak. Şurada sunucu ekle yazıyor. Oraya tıklayacaksın. Sunucu adresi atacağım ben sana. Sunucu adresini yazınca sunucu e, şimdi sunucuyu bitti diyeceksin. Sana geliyor zaten. Tamam mı kanka? Ha, istersen de şöyle yapabilirsin. Ee, e, şurada en üstte bir ayar logosu var ya kanka. Oraya tıklayıp özel kontrollere basabilirsin. Mesela benim özel kontrolüm şu. Varsayım kontrol. Bak mesela ben böyle kullanıyorum. Sen de benim gibi yapabilirsin ama sen buraya boş ver önce. Tamam mı kanka? Öyle yapalım. Sen bir yap, ondan sonra yeniden bana şey yap.